Aydanlı Saatler bu hafta yine dop dolu konukları ve muhteşem müzik şöleniyle ekrana geliyor.
Yanağı pembe, dudağı kirazım. Seni sevdiğim yalan.
Aydanlı Saatler'in bu haftaki konukları güzel sesiyle sizi mest edecek Zeynep Alasya
Yürürüm bir bağ sevda ekip düşüme.
ve Türk sanat müziğinin o sihirli tınısını bize yaşatacak olan Ahmet Cemal.
Seninle bir sonbahar mevsimiydi tanıştık. Sanki birbirimizi.
Aydanlı Saatler her pazar on yedide T V M'de.